<laughs> Ve Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın çiçeklerini takdim ediyorlar. Buyurun Sayın Başkan. Geç evet. abi. Evet. Asıl olan sevabı hasaten Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın ruhuna hediye edildik. Sen evet. haberdar eyle. biz evet. teşekkür de <laughs> Balıkesir'de sporun tarihsel ve kültürel önemini çok iyi biliyoruz. Geniş coğrafyasıyla bir sporcu kenti olması için de çalışıyoruz. Yağlı güreşler de ata sporumuz olmasının ötesinde de en önemli kültürel değerlerimizden biridir. Kurt Dereli Mehmet Pehlivan gibi bir cihan şampiyonu çıkarmış memleketimiz Balıkesir'in evlatları olarak onlara emanet ettikleri bu geleneği sonuna kadar sürdürmeye, büyüterek devam etmeye ve özlediğimiz Altın Kemere kavuşmak için mücadele ediyoruz ve kazanacağız.